İyi akşamlar dostlar. Portföyümü nasıl oluştururum hakkındaki fikirlerimi dün, evvelsi gün ve ondan önceki gün ve ondan önceki gün birinci videolarımda anlatıyorum arkadaşlar. Takip etmek isteyen veya anlamak isteyen varsa buradan bakabilir. Nasıl her gün tavan yakalama şansım oluyor? Nasıl her gün kar elde edebiliyorum? Bugün hariç, bugün borsada herkesin üzerinden geçtikleri için benim de daha fazla geçemediler benden. %2'nin üzerine hafiften bir kaybım var. Ama borsanın kendisi %-3,55. Bayağı bir tren üzerinden geçmiş gibi oldu. Şimdi bunu anlattıktan sonra arkadaşlar geçmiş videolarıma bakın mutlaka stratejim için. Nibaş'tan başlayalım ve hisse tanıtımımıza 10 tane hisseyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar Nibaş'ta neler var? Nibaş'ta ben daha önce bundan aldım sattım. Elimde olan bir hisse diye hatırlıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım elimde bir öyle bir hisse var mı? Var diye hatırlıyorum. Şu anda 39 tane hissem var arkadaşlar. Ondan dolayı hatırlamakta zorlanıyorum. Nibaş'ta arkadaşlar yaklaşık olarak %0.39. Yani bunu aslında açıkçası daha önce aldım sattım, tekrar dibi yakalamak için aşağıdan doğru almaya çalışıyorum arkadaşlar. Peki baktığımız zaman ne görüyoruz Nibaş'tan? Nibaş'ta arkadaşlar evet aşağı doğru kırmış. Hani kırmazsa iyi olur demişiz. Artık bugün yarın istisna olur mu olmaz mı? Bununla ilgili bakacağız, göreceğiz. Yani iki gün eğer bu çizginin altında şuradaki trend çizgimiz, yani nereden başlayıp baktığımız zaman 8,37'den başlayıp kaça kadar arkadaşlar? 8,87'ye kadar giden trend çizgimizin altına kırmış arkadaşlar. Eğer ki birkaç gün daha burada kalırsa arkadaşlar artık bir sonraki desteklerden bahsetme zamanı gelir diye düşünüyorum. Hani bu destekler nedir arkadaşlar? Ha, burada kocaman 7,10'luk bir desteğimiz var. Hani bu açıkçası benim de bile gelmesini istemediğim bir yer. Ama gelirse de çünkü arada herhangi bir ciddi bir tutunacak bir dalı kalmamış gibi duruyor arkadaşlar. Neticede şurada bir defa tutunmuş, tepki göstermiş ama daha da aşağı salarlar mı salmazlar mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Daha önce tutundu dediğimiz yer 8, kaçmış arkadaşlar? 40'larmış diyebilirim. Peki Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman 8,82 orta noktası ve 8.54'ten 10 bile altında kapatmış. 7 günlük ortalamamız arkadaşlar baktığımız zaman 8,74 onun altında kapatmış. 21 günlük ortalamamız 8,82 onun da altında kapatmış. Yani bir şey diyemiyorum artık. Peki gelelim buraya. Burada baktığımız zaman üçgenimizin sonuna doğru bir tepki olma ihtimali var demişiz. Tepkiyi de yapmış arkadaşlar. Borsa ile beraber korele bir şekilde aşağı doğru kırmış. Yani buradan açıkçası önümüzdeki günlere bakacağız. Buradan baktığımız zaman da arkadaşlar aşağı doğru kırmış. Yani tabi bu hepsinde olması gereken büyük bir çoğunluk hisse de bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da açıkçası baktığımız zaman da MACD indikatörümüz arkadaşlar çok ciddi bir kırılım yok gözüküyor. Açıkçası biraz beni rahatlatıyor. Niye? Yani çok fazla gitme şuralardan eksi 0.69 MACD değerinden ziyade eksi 0,06 civarındaki MACD değeri gayet de olumlu arkadaşlar gibi duruyor. Hani neticede hala negatif bölgede ama İyice negatife de gidecek gibi durmuyor. En azından fiyat gibi, en azından RSI gibi yerin dibini gözecek gibi durmuyor arkadaşlar. Eğer o da aşağı inerse artık bir düğün halayı çekeriz. Şimdi buraya baktığımız zaman da ne görüyoruz? GCI'ye baktığımızda eksi 194'te. Arkadaşlar burada da aşağı doğru bir kırılım var. Yani neticede Nibaş'ta ne görüyoruz arkadaşlar? Neticede Nibaş'ta pek olumlu bir tablo göremiyoruz. Ha, almamı engel mi? Değil arkadaşlar. Netice düştükçe aşağı alma ihtimali var. Neticede ben dibi nasıl bulmaya çalışıyorum? Aşağı düştükçe ilave, aşağı düştükçe ilave. Hemen şuradan anlatayım ben size. Nibaş'ta ne almışız? En son 55 lot almışız. 6. ayın 7'sine düşük gelebilirse arkadaşlar. Ama şimdi ben buna yaklaşık olarak da 110 lot daha alırım. Bir sonrakinde 330 lot daha alırım. Bir sonrakinde 990 lot diye alırım, alırım, alırım. Dibi yavaş yavaş yakalım. Ne zaman alırım bunları arkadaşlar? Eksi %10'a yakın bir değer kaybı olduğunda. Yani eksi 5 ile eksi 10 arasında gördüğüm zaman arkadaşlar üzerine ilave etmeye çalışırım. %5'e 10 kar gördüğüm zaman hiç bakmam gözünün yaşına, malı satarım arkadaşlar. Bugün Orcay ve Ritap'ta olduğu gibi. Dedikten sonra diğer bir hissemize geçelim arkadaşlar. Türk Hava Yolları. Daha önce hiç değerlendirdiğim bir hisse değil arkadaşlar. Anladığım kadarıyla borsa ile beraber bayağı iyi bir hareket ediyor. Baktığınız zaman arkadaşlar şöyle bir değerlendirelim. Aslında Türk Hava Yolları'nda iki tane grafik çizeceğiz açıkçası. Şuradan gelen bir trend çizgi. Bunun yataya var mesela iyiydi lan. Neyse gelelim arkadaşlar. Buradan bakalım. Daha önce nereden gelen 2021'in Eylül ayından gelen bir trend çizgimizi çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bir şuradan çizmeye çalışalım. Bu bir. Ondan sonra arkasına devam edelim arkadaşlar. Tekrar bir trend çizgimizi, şunları renklerini değiştirmem lazım. Şu iki, evet bu biraz kuvvetli duruyor arkadaşlar. Daha önce buradan döndüğü için kuvvetli bir trend çizgisi gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şuna isterseniz bir kalın ve kırmızı yapalım ki gözümüzü rahat böyle gözümüzün içine soksun. Bunu da yapalım arkadaşlar. Şöyle bunu da kalın ve kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman şimdi buralar iyi. Güzel, hoş ama bizim <laughs> çok çok altımızda. Yani inşallah gelmez dediğimiz noktalar gelelim arkadaşlar. Şuradan daha önce bir dönüş yaptığı yerle beraber baktığımızda, hatta biraz daha yakınlaştıralım daha net görelim. Yanlış yerden çizgilerimi çekmeyelim. Evet arkadaşlar, diğer trend çizgimiz de burası. Peki burada ne görüyoruz arkadaşlar? Şimdi şöyle hemen hızlıca bir değerlendirme yapalım. Şimdi yeşil bulutun, Ichimoku bulutunun şurada gördüğünüz yeşil bulutun üzerine kalması gayet güzel. Üstünde kalması gayet güzel. Ya bulutun üst değerine baktığımız zaman arkadaşlar 46.18 gibi rakam çıkıyor. Yarın itibariyle hatta biraz daha aşağısı 41'lere falan gelmek, burası hala pozitiflik anlamını taşıyor. Yani içimiz rahat olabilir bir. İkincisi şurada gördüğümüz Ichimoku'nun devam eden çizgisine baktığımız zaman şu 46.18 arkadaşlar. Bunun da fiyatın altına düşmemesi gayet de olumlu. Bollinger bandının altına düşmesi, orta noktasının 48.64'ün altına düşmesi olumsuz. Trend çizgimiz var. Geçmişten gelen bir çizgi. Ona göre de olumsuz. Bir de şurada bir trend çizgisi yapacağım ama yani açıkçası arkadaşlar bu çizmek de istemedim ama şuradan Şöyle diyebileceğimiz, evet bakalım. Evet arkadaşlar, daha önce de baktığımız noktanın da yani desteği zaten burada kırmış. İlk trend çizgisini kırmış. Gelelim arkadaşlar diğer yelpazenin kollarına. Hacim olarak dikkat ederseniz arkadaşlar tepedeyken hacmi biraz daha yavaş yavaş düşüyor gibi. Yani sanki satmaya istekliler yok gibi. Yani burada küçük yatırımcının elinde mal olabilir mi? Olabilir ama bu kadar büyük bir hissede küçük yatırımcı ne kadar mal alır onu bilmiyorum. Ama çoğu yerli yatırımcıdır. Onu da ben size söyleyeyim. Artık yavaş yavaş yabancılar çıkıyor diye duyuyorum. Peki burası genel olarak baktığım zaman arkadaşlar hala olumsuzluk bir durumu söz konusu değil. Düzeltme diyebileceğimiz durumlar söz konusu. Ha. Ya kaçacağımız nokta ne arkadaşlar? En büyük şurada Ichimoku'nun altına düştüğü yer olan bölge şu, yani yarın düşerse ki tabii düşmeyecektir mutlaka da 34, 35, 36 diye giden şu trend çizgimiz arkadaşlar. En büyük trend çizgimiz bu. Onun dışında başka ne bakabiliriz arkadaşlar? Şurada en büyük desteklerden bir tanesi de bu. Şöyle yatay ışın çizelim arkadaşlar bunu hemen. Şurada da hemen destekleri bir daha ben size sayalım. Daha rahat görelim. Aslında destek her taraftan çizilebilir de. Şimdi şuradaki desteği kırmış gibi duruyor. Baktığımız zaman aslında burada bir tane ufak bir desteğimiz var ama şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Arkadaşlar bir önceki dip seviyesi olan, şimdi destekleri sayıyorum. Bir önceki dip seviyesi olan 46.180. Ondan sonra yataya bağlandığı 42,519. Trend çizgisi olarak da esas ana kanaldan gelen, nereden gelen kanal, hangi kanaldan gelen arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Esas trend çizgisi 2021'in 10. ayından başlayıp 2022'nin Mart ayında dibini gören, devam eden bir trend çizgimiz var. Esas sıkıntı buradan altında baş gösteriyor. Şu anda hala düşüş trendinde diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Zaten girmemiş arkadaşlar belli herhalde. Ama tabii tedbirli olmakta fayda var. Şimdi Stok RSI'ye baktığımız zaman Stok RSI'de açıkçası arkadaşlar yani bir aşağı doğru bir iniş belirgin bir şekilde belli. Hani burada da baktığımız zaman ne görebiliriz ki? Yani şurada tepeden geleni kırmış arkadaşlar. Şuradan gelen, alttan gelen diplerin birleştirdiğimizde bunun altını kırmış. Açıkçası hani yarın eğer bir toparlanma yapmazsa istisna diyebileceğimiz durum değil. Çünkü 2 veya 3 gün üst üste burada altına kapatırsa artık Stok RSI için düşen trendi başlamış deme ihtimalimiz var. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada da hani daha önceki dipleri yavaş yavaş indire indire devam etmiş. En son dipte 1.52 mavi sinyali görmüşüz. Ondan sonra sıfıra yaklaşacak gibi duruyor arkadaşlar. Peki buraya baktığımız zaman burası çok rahat arkadaşlar. Güzel. Ama şöyle bir şey yapayım ben size. Yani burada da baktığımız zaman şu tepeler ve dibe baktığımız zaman yükselirken tepeye bakarız da genelde düşerken diplere bakmakta fayda var. Ama ben şu anda şöyle kırmış diyeceğim de yani şimdi şöyle bir şey. Sıfırın üstünde olması MACD indikatörün gayet de pozitif, güzel bir sıkıntı yok arkadaşlar. Peki sıfırın altında olması negatiflik, düşen trende işaret ediyor ama şu anda bu pozitif bölgede, yani hala düzeltme yapıyor diyebileceğimiz pozisyonda arkadaşlar.
Peki buraya baktığımız zaman burada da arkadaşlar yani düşeni kırmış. Yani genel itibariyle bakayım arkadaşlar. Benim hisse tarzım olmayan bir hisse. Çünkü ben düşenlerin düşüğünü seçen bir strateji izliyorum arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman hani benim alabileceğim bir hisse değil ama elinde olanlar için hala köprüden önceki son çıkış noktaları var. Yani burada baktığınız zaman seviyeler belli. 46 kaç? 45 pardon özür dileriz. 45 65 45 58 42 519 bunlar alttaki destekler. Direnç içinde zaten söylemeye gerek yok. Direnç bir önceki tepe 52.922 diyebiliriz arkadaşlar burada. Türk Hava Yolları için genel olarak durum bu arkadaşlar. Gelelim Dohol'a bakalım. Doğan Holding'e, Doğan Şirketler grubuna. Doğan Şirketler grubunda nedir arkadaşlar? Doğan Şirketler grubu da benzer bir durum. Aşağı doğru çakmışlar bunu da aynı şekilde. Türk Hava Yolları gibi. Peki buraya baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Yani düşeni kırmış tutunacağı dallar neresi diye baktığımız zaman hemen yavaşça çizeyim. Baktığım zaman arkadaşlar şunu zaten geçmiş. Buna hiç gözünün yaşına bakmamış. Arkasından bir tane daha gözünün yaşına bakmamış. Aha size bir tane daha dip desteği. Aha bunun altında bir tane daha dip desteği. Aha bunun altında bir tane daha, hatta şu yatayda bağlandığı yeri diyelim. Ve buradaki destek arkadaşlar. Şimdi Doğan Holding hakkında çok fazla tecrübem yok ama teknik olarak baktığımızda zaten arkadaşlar şu seviye 2.45'e gelmesi biraz oldukça zor. Çünkü iki tane dibin olduğu yaklaşık olarak bölge var. Ve bunun altına düşerse de ciddi bir sıkıntı olma ihtimali var. Peki diğer desteklere bakalım. Şimdi açıkçası 3.56'yı bir önceki dibinde altını ağzını kırmış. Aşağı doğru gitmiş. Peki 3.35'te çok fazla da kırılmayacak bir nokta değil. Çünkü bayağı bir sert bir şekilde düşmüş. Yani burada açıkçası bu kadar en kuvvetli destek burada 2.86 görüyorum ben yataya uzun süre bağladığı için. Diğer destekler kırıldı mı arkadaşlar böyle camlar gibi şakır şakır kırılır diye düşünüyorum. Ha, genel olarak baktığımız zaman şimdi eğer ki yarın ufak bir toparlama yapmaz ise Ichimoku bulutu var. Şu mavi olan özür dilerim yeşil olan bölge. Yeşil olan bölgenin altına doğru bir hamle yapmış. Zaten normalde içine girmesi bile sıkıntıyken bu altına doğru bir hamle yapmış. Peki Bollinger Band'ın altında da alt dudağından da öpmüş. Peki ona bakalım daha başka ne görüyoruz. Hacim olarak da düşerken biraz fazla istekli değil ama düşerken biraz düşmüş arkadaşlar. Diyelim size. Peki onun altına baktığım zaman ne görüyoruz? Başka da çok da açıkçası dikkat etmek lazım. Yani burada inerse arkadaşlar ciddi bir şekilde aşağı inme ihtimali var diye söyleyeyim. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar yine bak ne görüyoruz? Hemen hızlıca bir çizmeye çalışalım. Zaten burada şunu bir defa şunu düşeni kırıyormuş gibi deme bir şansımız var. Bu bir. İkincisi şuradan zaten daha önce bir çizim yapılma ihtimali varmış. Çünkü değerlendirdiğim bir hisse değil. Ama buradan da baktığımız zaman zaten düşeni kırmış olarak gösteriyor gibi duruyor. Şey için pardon özür dilerim, yükseleni kırmış gibi gözüküyor. Peki buraya baktığımız zaman arkadaşlar zaten şurada ilk sinyali RSI'de vermiş. Ondan sonra yavaş yavaş aşağı doğru dönüş başlamış gibi duruyor ama tabii daha düşüş trendine girmemiş. Bunun en büyük göstergesi MAK'da biraz sonra bakacağız. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman burada da açıkçası çok da fazla olumlu bir şey söylemiyorum. Net görebileceğim stok RSI'de yok. Dip çalışması bile yok. Öyle diyeyim ben size.
Peki gelelim MAC indikatörüne. MAC indikatörünü işte evet, en çok güvendiğim indikatörlerden bir tanesi. MAC indikatörü eksiye geçtiği için arkadaşlar özellikle mavi sinyal arkasından kırmızıyı da getirir diye düşünüyorum. Arkadaşlar tehlikeli bölgelere girilmek üzere desteklere dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Peki buraya baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Buraya baktığımız zaman da aşırı satış bölgesine girmiş. Buradan bir tepki verecektir ama bu tepkiye fiyatlara ne kadar yansır? Düzeltme şeklinde, yatay bağlama şeklinde mi olur? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz diyorum arkadaşlar. Açıkçası Doğan Şirketler Grubu da biraz sıkıntılı olma ihtimali var. Özellikle yüksek hacimli bir şekilde yaparsa Allah yardımcınız olsun diyorum arkadaşlar. Ve gelelim Ford Otomotiv'e. Şimdi arkadaşlar daha önce Ford Otomotiv'in desteklerine bakalım hemen ilk önce. Şimdi trend çizgisi şurası gayet de güzel. Yani şunu benim gördüğüm herkes görüyor ama aşağı doğru langırt diye kırmış arkadaşlar. Artık yani bir kar realizasyonu yapılıyor deme şansımız var mı? Valla bana göre var deme ihtimalim %70, %80'lerde, hatta belki de daha fazla ama peki buradan baktığımız zaman yeşil bulut Ichimoku'ya bakalım. Evet, hala yeşil bulut ama daralmış, böyle 20 beden 30 beden mankenler gibi iyice belini daraltmış ve aşağı doğru tık diye vursan kırılacak şekilde duruyor. Peki düşerkenki bir hacim artışı var mı? Şu bölgeye baktığımız zaman açıkçası arkadaşlar şu bölgeye göre bir hacimde bir artış var. Yükselirken de bir artış varmış ama düşerken de bir hacim artışı var gibi duruyor. Şimdi açıkçası arkadaşlar şimdi gelelim desteklerimize. Desteklerimiz ne olabilir? Bunda desteklerimize yataya baktığımız zaman arkadaşlar bir defa şu dip noktasından başlayalım. Aslında şuraya daha net gözüküyor da şuradan dolayı, yani 2-3 tane dokunduğundan dolayı burada en büyük desteğimiz arkadaşlar 235. Peki kaç? 271'den kapatmış. Yani ondan sonra da yani şu bölgede aslında yataya bağlandığı bölgede şu bölgede önemli de şurada belki bekleme şansı olabilir diye düşünüyorum şu bölgeye baktığımız zaman. Ama burada 235.93'ün altını kırdığı zaman da arkadaşlar bir sonrakine baktığımız zaman 218, ondan sonra hiç bakmıyorum <laughs> arkadaşlar. Fiyatla ilgili yapacağım ve Ichimoku ile Bollinger ile yapacağım değerlendirmem bu. Peki diğer RSI'ye bakalım. RSI'de açıkçası hala bakalım hemen bir pozitif uyumsuzluk var mı diyeceğim ama yok. Olma ihtimali var. RSI'de bir ihtimal, yani aslında son değere bakılmaz ama şuraya baktığımız zaman 200 kaçlar bu dip 273'te olan bir durum arkadaşlar şu anda kaçtan kapatmış? 271'den. Aslında fiyat negatif eğimli bir trend yakalarken baktığımız zaman RSI pozitif eğimli ama tabii daha bir dip oluşturmamış. Yani neticede aşağı yarına düşebilir. Belki maç 18'e kadar bitmeseydi, maç <laughs> sabaha kadar devam etseydi belki de pozitif uyumsuzluğu göremeyecektik bile.
Peki Stoch RSI'ye baktığımız zaman Stoch RSI'de ne gözüküyor arkadaşlar? Stoch RSI'de da herhangi bir net bir şey göremiyorum arkadaşlar. Onun dışında bakacağım yer neresi arkadaşlar Stoch RSI dışında? Peki MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatörü açıkçası arkadaşlar negatif bölgeye girmiş. Yani diyor ki ben aşağı iniyorum diyor ve bir önceki gidişinden bayağı sert bir şekilde gidiyor ve hemen hemen aynı boyu daha oluşturmamış. Onu da ben size söyleyeyim. Yani açıkçası yarın büyük ihtimal bir boy daha yukarı atma ihtimali var. Çünkü kırmızı sinyal daha yataydayım ben, düşmüyorum, ölmüyorum pozisyonda ama mavideki olan fabrika yani Froto'yu kastetmiyorum. Dükkanı batırdık lan, aşağı doğru iniyorum. Sen ne diyorsun lan der gibi duruyor açıkçası. Hani burada baktığın zaman şöyle diyeyim, tepe noktalarına MACD indikatörünün baktığımız zaman arkadaşlar, yani şu tepeye geçmediği sürece MACD indikatöründe aşağı doğru iniş söz konusu. MACD indikatörü için konuşuyorum. Fiyat için konuşmuyorum arkadaşlar. Tabii beraberine fiyat da getirecek ama oransal olarak mı doğru, yani birebir oransal mı yoksa daha farklı parametrelerle bağlı olarak mı değişir? İleriki günlerde görebiliriz arkadaşlar. Froto'nun aşırı satış bölgesine giren CCI endeksinde arkadaşlar pek olumlu bir hava vermiyor. Baktığım zaman arkadaşlar açıkçası Froto pek hoşuma giden bir şekilde durum sergilemiyor. Burada en güçlü desteklediğim gibi 235.93 dedikten sonra arkadaşlar Bagfaş'ımıza geçelim. Bagfaş'ımıza durum nasıl? Bagfaş, aslında ben bir dönem Bagfaş'ta çalıştım fabrikasında. Fosforik asit fabrikasında çalıştım Bandırma'da. Yani ondan sonra daha sonra amonyak tesisleri ilave edilmiş duyduğum kadarıyla. Yani Türkiye'nin sayılı firmalardan bir tanesi diyelim size. Şimdi Bagfaş'ta da arkadaşlar ne gözüküyor Bagfaş'ta? Bagfaş'a şöyle bir ilk önce birkaç tane trend çizeyim arkadaşlar. Biraz bekletirsem size. Şimdi burada açıkçası yani kırmış diyeceğim de kırmış demeye aşağı doğru kırmış demeye de gönlüm el vermiyor. Çok net konuşayım size de. Yani baktığımız zaman şuradan şöyle bir trend de gelir mi? Baktım, evet. Zoraki bir şeyler getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi esas şöyle baktım, şundan biraz daha yukarı çıkalım isterseniz de. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim, düşeni yükseleni kırmış gibi duruyor. Yani şuradan başlayan nedir bu? 2021 11. ayında, 2022'nin 2. ayında her ne kadar altında çok ciddi kalmadıysa da aşağı doğru bir sarkma var ama benim çok önemli değil. 2022'nin Nisan ayında bu 3 tane dibin oluşturduğu yerde hatta bir tane şurada dip oluşturma çabası görmüş. 6. ayın 17'sinde bu ayın. Ama yukarı doğru hafiften bir tepki vermiş, dayanamamış. Son 2 gündür borsayla beraber aşağı düşüyor gibi duruyor. Şimdi burada büyük ihtimalle bir kar realizasyonu vardır diye düşünüyorum ama çünkü sadece Bagfaş için konuşmuyorum. Borsanın genelinde yatırımcı artık çok fazla yani minimuma inmiş diye duydum. Çok da araştırmadım açıkçası. Netice borsa çizelgesi beni çok ilgilendirmiyor da.
Baktığımız zaman arkadaşlar bir aşağı doğru kırılış söz konusu. Peki durum nedir? Ne yapılabilir diye bakalım hemen arkadaşlar şurada. Şimdi ilk önce desteklerine bakalım. Bir şimdi şuradaki destek çizeyim ama bu desteği zaten yemiş bitirmiş. Burada bir tane daha destek var arkadaşlar. 14.29. Peki onun altında destek var mı arkadaşlar? Şurada bir tane var. Bu kaç? 13.43. Onun altına baktığımız zaman arkadaşlar 11.19. Açıkçası evet 11.19, 11. Kaçmış? Yani net bir sayı söyleyeyim. 12 değil 11.24'müş arkadaşlar. Peki buraları aşağı kırarsa ne olur? Vallahi aşağı kırarsa ufak ufak yatay bölgelerimiz var şurada. Bir 10.5 var. Arkasında 9 var. Onun arkasında 8 var. Buraya gelir mi? Ben çok da buraya geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar ama bir düzeltme çalışması yapacak burada en güçlü desteklerden bir tanesi de arkadaşlar şurada gördüğünüz şu yatay bölge var ya. Şu yatay bölge en güçlü olan bölge bana göre şu bölge. Yani şu bölge, şunu biraz aşağı çekeyim de şöyle daraltayım daha net gözüksün. Evet. Şu yatay bölge arkadaşlar en güçlü. Bunun hani bunun altında sarkması 11-19'u görmesi çok çok zor gibi geliyor bana ama çünkü orada bayağı bir işlem yapılmış, al sat yapılmış. Yani çok da en düşük düşebileceği yer burası. Peki dirençler neresi? 19.38 ve şurada hatta çizelim daha net. Birinci direnci 19.42'ymiş. İkinci direncine baktığımız zaman arkadaşlar ikinci direncimize 20.15. Durum bu fiyatla ilgili. Peki genel itibariyle ne düşünüyorum? Genel itibariyle arkadaşlar Ichimoku bulutu kırmızıya dönmek üzere Bollinger bandının altını yalamış. Ondan sonra fiyat şeyde düşerkenki hacmi biraz düşük ama sadece şu bölgede yükseliş gördüğünde bir tepki vermiş. Büyük ihtimalle düşüşü gören küçük yatırımcılar şu trend çizgisinde, benim şu gördüğüm herkes görüyor. Trend çizgisini görünce bir yukarı doğru alım yönüne gitmişler arkadaşlar. Hatta kişiler görmüyor, robotlar görüyor, öyle diyeyim ben size de. Peki bakalım RSI'de ne gözüküyor? RSI'ye baktığım zaman arkadaşlar aşağı doğru bir meyil gözüküyor. Yani çok mu daha da devam eder mi? Yani bir omuz baş omuz yapar mı? Şurası omuz baş omuz dediğimiz zaman her ne kadar çok net bir şekilde olmasa bile aşağı doğru iner mi? Önümüzdeki günler görecek ama ben çok da olumlu değilim açıkçası. Önümüzdeki günler için konuşuyorum. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar yani bu da dip çalışması daha yapmadım. Beklerim ben dip çalışmasına. Yani dip çalışmasından kastım şurada yataya bağlama arkadaşlar. Şurada yataya bağlama. Bir şekilde yataya bağlaması lazım. Peki geldiğimiz zaman MACD indikatörü vallahi hafiften mavi yukarı daha önce kırmış o hafif tepkinin olduğu yer. Ama dayanamamış aşağı doğru vermişler ellerine. Şimdi buraya baktığım zaman arkadaşlar buradan çok da net bir şey söyleyemiyorum ama neticede negatif bölgede. Peki şöyle baktığımız zaman arkadaşlar aslında şuradaki desteği bile kırmış diyebiliriz açıkçası. Hani çok zoraki çiziyorum ama ya işte yarın öbür gün toparladı, dip çalışması yaptı yaptı yapmadı arkadaşlar.
Yani burada tam böyle sınırda. Bana göre aşağı kıracaktır diye düşünüyorum ama sadece görsellik için bir görmek istedim nedir ne değildir diye. Peki buraya baktığımız zaman arkadaşlar aşağı doğru hala iniş devam ediyor. Çok da olumlu bir şey söylemiyorum. Yani bak başta arkadaşlar şu fiyat kısmında gösterdiğim destek ve dirençler dışında çok net söyleyebileceğimiz, olumlu diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Tabii neticede borsa endeksi de korele bir şekilde gidiyor. Borsa neye bağlı? Büyük ihtimal yurt dışında yine bir haberler vardı bugün ama ben çok izleyemedim. Neyse arkadaşlar, değerlendirmem bu şekilde. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasın.